Yine çöktü üzerime gecenin karanlığı. Paramparça oldu benliğim. Dün gece, dün gece yine gelmedin. Yokluğunla anılsa da ismin, acı veriyor bana. Yel gibi esen rüzgar. Bekledi kalbim seni. Izdırap doluydu bütün gece. Gökyüzünü yıldızlarla süsledim. Olur da gelirsin diye. Yine de gelmedin. Hüzün sardı dört bir yanımı. Hicran dağlarına yüreğim. Yanarcasına gözlerimde yaş. Sanki bir daha doğmayacakmış gibi. Geldi bana güneş. Yıldızları bile geceye küsmüş gibiydi dün gece. Güneş doğmayı unuttu. Ben yine de bir gün doğacak diye gecenin karanlığında güneşin doğmasını bekledim. Elimde kırık bir kalem, karalanmış bir kağıt. Adını yazmaya çalıştım. Kalem kağıt yazmıyor. Oysa ki güneş çoktan doğmuştu. Duygularımı alıp gitti benden. Gecenin esen poyrazı, esen poyrazı.
Her tişt vere dünya fani, te çi bivî te çi anî. Her tişt vere dünya fani, te çi bivî te çi anî. Te xwendiye çil zimanî, gelo çima şiyar nabî. Te xwendiye çil zimanî, gelo çima şiyar nabî. Rabe ji xewa xefletê, rûme de mal û serwetê. Rabe ji xewa xefletê, rûme de mal û serwetê. Destê min li pêsîra te, roja mehşer û axretê. Destê min li pêsîra te, roja mehşer û axretê.
Ev çi devre çi devrane, em hatin ahir zemane. Ev çi devre çi devrane, em hatin ahir zemane. Emreye dünya xane, velat min nemivane. Emreye dünya xane, velat min nemivane. Rabin ji xewa xefletim, rûmedin mal û servetim. Rabin ji xewa xefletim, rûmedin mal û servetim. Destê min li pêsîra we, roja mehşer û axiretê. Destê min li pêsîra we, roja mehşer û axiretê.